Pişirir kemik suyuyla. Ali Baba'nın şırdanını yemeyen şırdan yemezsin. Sahte şırdancılara hodri meydan. Şırdan festivali istiyoruz burada. Herkes öğrensin şırdanın nerede yenildiğini. Ali Baba'da şırdan yemeyen demesin şırdan yedim. Buyurun. Şırdanın babası burada. Ver çatalı baba.
E, e, çatalı verin.
Ver çatalı baba. Ali Baba gençtir.
Evet, ye.
Gömleği ipektendir. Ali Baba candır, heyecandır. Buyurun.
Ali Baba candır.
Böyle şırdan varsa Türkiye'de, Adana'da değil.
Tereyağlı ve kıymalı.
Tereyağlı ve kıymalı, taneli ve yapraklı. Tereyağı suyuyla ayrıca dana kemiğiyle pişiriyoruz. Buyurun.
Kuzu, kuzu eti de kuzu.
Çocuğa, iki yaşındaki çocuğa mama diye yedir.
Kabı, ka, kuzu, ka, kuzu, kuzu kaburgasına, kuzu içinde ko.
Kuzu şırdanı. Kuzu kaburga kıymasıyla pişiriyoruz. Buyurun, buyurun. Ali Baba'nın şırdanları Ali Baba'nın çiftliğinde yetişir. Başka yerde yetişmez. Günlük kesiminden yapıyoruz.
<laughs> Merhaba, sağ ol.
Bumbaramızı da gösteriyoruz babacığım. Buyurun. Kalem gibi bir bumbar mı babam?
İyice, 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 iyice bir tane koy, iyice, iyice kalın.
Buyurun babam. İnce kattım babacığım.
Tamam böyle ha.
Buyurun.
Oo.
Baba.
Aha.
Buyurun.
Oo. Ha.
Babacığım. Hadi Allah ya Bismillah Ali Baba'ya çıkın çıkın gelin.
Evet, teşekkür.
Çıkın çıkın gelin. Şırdanın kralı burada.
<laughs> Sağ ol.
Kes baba.